Neden ölmek istediğimi hiç düşündün mü?
Hayır.
Ne diye kendimi öldürtmek istediğim seni hiç ilgilendirmiyor mu?
Ben anlaşmaları yerine getiririm, paramı alırım.
Bir öldürme anlaşması yaptığın zaman, kurbanını öldürürken hiç düşünmez misin?
Ben görevimi yaparım.
Bir insanı öldürmek, bir insanın canını almak korkunç bir şey. Sen cellatsın değil mi?
Siz ne isterseniz deyin.
Peki ben kendimi öldüremez miydim? Bir insanın kendini öldürmesi çok kolay bir şey. Beni öldürmen için neden sana yüz binlerce lira veriyorum?
Bu benim meselem değil.
Sen canlı bir ölümsün. Dışımdaki ölümsün. Ben de cellatımı yanımda taşıyorum. İstediğim an sen beni öldüreceksin.